Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu 2020-2021 Eğitim-Öğretim Yılı Akademik Kurul Toplantısı, Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla gerçekleştirildi.
Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'muza hoş geldiniz.
Selçuk Üniversitesi'nin İngiltere merkezli dünyanın en önemli sıralama kuruluşlarından biri olan Times Higher Education'ın yaptığı çalışmaya göre 50 yaş altı genç üniversiteler arasında ilk 400'de yer aldığını hatırlatan Profesör Doktor Aksoy, yakalanan başarıyı daha ileriye taşımak için gayret ettiklerini söyledi.
Selçuk Üniversitesi kuruluşunun 46. yılını kutladığı bu günlerde İngiltere merkezli ve dünyanın saygın ve önde gelen sıralama kuruluşlarından Times Higher Education'ın ortaya koymuş olduğu sıralamada ilk 400 genç üniversiteler arasında ilk 400 üniversite arasındayız. Hatta Asya üniversiteler sıralamasında ilk 500'deyiz. Bu bizler için onur verici, gurur verici bir sıralama oldu. Tabii Selçuk Üniversitesi haliyle bir Konya içerisindeki ortaya koymuş olduğu medrese, ilim, irfan yuvası olma geleneğini yeni yakalamıyor. Konya payitaht şehir olması hasabıyla geçmiş dönemlerden itibaren bu şehir bu üniversite, medrese ve ilim merkezi olmaya alışık bir şehir. Kısa sürede önemli aşamaları atlattı ve önemli başarılar da yakaladı. Bizler de bunları daha ileriye taşıma ve daha ilerilerde yer alması için gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz.
Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Ali Alagöz, toplantıda yaptığı sunumda Meslek Yüksekokulu olarak kalifiye ara eleman ihtiyacının karşılanması noktasında önemli katkı sunduklarını dile getirdi.
Gerekli alanlarda öğretim elemanı ihtiyacımızı karşılıyoruz.
Öğretim görevlisi Metin Allahverdi de Meslek Yüksekokulu tarafından geliştirilen mobil uygulama ve iş yeri eğitimi staj otomasyonu hakkında sunum gerçekleştirdi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz hocam.
İlk mesajımız olarak yer alsın.
Akademik kurul toplantısının ardından Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy ve öğretim elemanları Meslek Yüksekokulu bünyesine kazandırılan okuma salonunun açılışını gerçekleştirdi.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Çok güzel olmuş hocam. Nezih bir ortam olmuş.
Gerçekten hocam güzel bir şey oldu. Yani 70 öğrenci kapasiteli ama böyle sıcak okuma salonu, dinlenme alanı gibi hocam.